Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, iyi pazarlar. Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı kutlu olsun. Nice nice güzel senelerimiz olsun inşallah. Keyifli, sağlıklı yurdumuzun güzellikleriyle, yurdumun insanıyla güzel yıllarımız geçsin. Huzurumuz, keyfimiz, neşemiz, sağlığımız hiç kaçmasın. Hepsi böyle güzel güzel olsun. Bugün Türkiye'm için dileklerde bulundum. İnşallah e, güzel yarınlarımız olur. Hep huzurlu, mutlu, keyifli kırmızı beyaz bayrağımız da tepemizde dalgalanmaya devam eder sonsuza dek aslında. Bugün tabii ki amacınız <laughs> fal dinlemek. Bugün bir sürpriz yapayım dedim. İki tane fal kapattım aslında. İkisini de arkası arkasıya açacağım. Hangisinden ne niyetiniz varsa duymayı nasip olsun diye düşündüm. Ee, öncelikle bunu açmak istiyorum. Bu biraz daha e, böyle benim keyif aldığım bir bardak. Neden derseniz daha geniş şu ağız kısmı. İnce uzun olması hoşuma gidiyor aslında ya, ayrı konu. Şimdi burada e, gördüğünüz şöyle bir falımız var. Şimdi niyetlerle alakalı neler var? İş ve para konularıyla alakalı meseleler var ama burada biraz e, şöyle anlatayım. Hani iş hayatınızla alakalı bir niyet tuttuysanız ya da para konularıyla alakalı bir niyet tuttuysanız öncesinde sizin bir şeyi başlatmak istediğiniz görselleri var. Yani bir şeyi başlatayım, bak şunu yapayım, şuna adım atayım. Başınızın üstünde bir hare var aslında. Yanan bir ateşle, yani devamlı düşünüp düşünüp bir şeyleri çözmeye çalıştınız. Bununla alakalı bir adım atmışsınız. Atmış olduğunuz adımda karşınızda bir kişi sanki durmuş. Sizin yapmaya çalıştığınız, başlamaya çalıştığınız şeyle ilgili önünüze engeller çıkartıyor görsellerinde çıkmış arkadaşlar. Şimdi bu kişiyle uğraşırsınız çünkü sanki size sorular soruyor. Hani diyelim ki işte elinde bir şey var, bir belge olduğunu düşünün. Şöyle uzatmış size, bu nedir der gibi ya da bunu niye istiyorsun der gibi ya da bunu yapma der gibi. Yani aslında sizi e, yolunuzdan çevirmeye çalışan, fikrinizden çevirmeye çalışan bir kişiyle mücadele ediyorsunuz. Etmeye de devam edeceksiniz görselleri var. Ve bu kişinin hayatında hanesiyle, eviyle alakalı da sorunları var arkadaşlar. Burada şöyle baktığım zaman aralıklarla bu kişiyle bir buçuk ay kadar uğraşıyorsunuz ama bir buçuk ay sonra elinize almış olduğunuz asayla yolunuza devam edeceğiniz çıkıyor. Yani aslında mücadele edeceğiniz bir kişinin önümüzdeki süreçte önünüzden çekileceği ve yolunuza açık bir şekilde devam edeceğiniz görünüyor. Zaten aslında bu kişiyi ya da bu sorunu aştıktan sonra önünüzde birçok kısmet ve nasiple yolunuzda aydınlık bir şekilde devam edeceksiniz. Ve bu anlattıklarım aslında maddi kaynaklarınızla alakalı olan bir mesele olarak görünüyor. Çok yüzeysel, hayatınıza çok belki de katmıyorsunuz ama genel hatlarıyla bir kişiyle mücadele ettiğiniz, etmeye devam edeceğiniz ama bu mücadeleden de bir şekilde elinize asa almış, yani aslında başlatma enerjinizin yoğun olduğu bir şekilde yeni iş, yeni imkan, yeni olanak, Dediğim gibi başlayacaksınız. Yani burada ya arkadaşlar dikkat edin falan denecek bir mevzu yok. Biraz mücadele sonrasında ödülünüzü alır yolunuza devam edersiniz. Görselleri var. Şimdi bugünkü falımızda biraz e, ilişkiler değişik çıkmış. Burada e, bir karışıklığın içerisinde görünüyorsunuz. Bir süre daha bu karışıklık devam edecek ama gene burada da bakın önünüzde sizden yaşça büyük bir kişi görünüyor. Bu eşiniz, sevgiliniz de olabilir tabii ama bu kişiyle ciddi bir sorun var. Ve bu sorun da aslında kafasına böyle takmış bir şeyi büyütmüş, büyütmüş, büyütmüş önünüze koymuş. Aslında birlikteliklerde karşılıklı olmanız, birbirinize bakıyor olmanız, birbirini seven, değer veren insanlar olduğunuzu gösteriyor. Ama sanki bu değeri birbirinize göstermiyorsunuz. Sizin arkanızda birçok insan var. Onun da çevresinde bazı insanlar var. Bunlar aile fertleri olabilir ama mevzunuzda karşınızdaki kişi sanki açmış ağzını, yummuş gözünü, ağzına geleni söylüyor sanki, şöyle söylüyor ama kafasına takılmış bir şeyler, geçmişten bir şeyler takılmış, aynı şeyi yaşamamak için sanki sizin önünüzde durmuş, sizi bir şeylerden vazgeçirmeye çalışacak. Bu süreçte siz arkanızda akraba, dost, arkadaş neyse onlardan destek alarak dik durmaya çalışıyorsunuz ama karşınızdaki kişi sizden daha güçlü. Yani burada güçlü derken daha takıntılı, daha fevri, biraz çekinme de olabilir bu kişiden. Kafasında çünkü bir şey taşıyor. Fevrilik görseli taşıyor yani bir bıçak var aslında. Hop diye böyle dişini çıkartan, hop diye bıçağı çıkartan bir kişi. E, yakın zaman demeyeyim ama bu karışıklık şöyle bir iki hafta sürüyor. İki haftanın sonunda siz bir şeyden vazgeçeceksiniz. Vazgeçtiğiniz şey için gene karşınızdaki kişiyle tartışıyorsunuz. Yalnız bunları bakın çevreye çok aksettirmiyorsunuz. Kendi iç dünyanızda, yani kendi nasıl diyeyim bireysel birebir görüşmelerinizde bunu yaşıyorsunuz. Dışarıya çok fazla yansıtmıyorsunuz. Hani hiçbir şey yokmuş gibi devam ettiğiniz bir süreç görünüyor. İlerleyen süreçte ne var derseniz aslında siz arkanıza alacağınız bir destekle denk gelecek bir hale geliyorsunuz. Yani bugün önünüzde durmuş size üstten üstten konuşan partner yarın etekleri tutuşmuş bir şekilde gene size bir şeyler anlatmaya çalışacak. Fakat sizin burada desteğiniz var yanınızda. Birilerinden destek, bir konudan destek ya da bu önünüze koyduğu, önünüzden çekilmediği konularla alakalı destek almış, biraz daha yükselmiş ve konuşmalarda artık yüz yüze konuşmalarınızda daha bir eliniz dolu çıkıyor. Karşı tarafın eteklerinin tutuşması aslında inat ettiği, direttiği konularda eksiye düşeceğini gösteriyor. Çünkü etekler tutuşmuş, ne yapsam ne etsem der gibi. Evet, ben böyle bir şeyin peşine düştüm ama doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Belki de sizi kaybetmekten korkacak. Çünkü arkanızdaki kişi kimse bayağı destekçi bir kişi olarak görünüyor. Ve sonrasında sonrasına baktığım zaman bir rahatlama, bir aydınlanma var. Fakat burada Kaçma da var. Bir konudan kaçma, bir meseleden kaçma. Sanki bir kişi koşa koşa kaçıyor, siz onun arkasından bakıyorsunuz görselleri var. Yani aslında genelleme yapacak olursak ikili ilişkilerde ufak tefek sorunlar, sıkıntılar var. Evet, ama sizden kaynaklı değil. Karşınızdaki kişiden kaynaklı konularda onun iniş çıkışlarıyla, sorunlarıyla biraz daha fazla uğraşacaksınız. Görselleri var. Eğer bir evrak bekliyorsanız beş ay sonra arkadaşlar, ne yazık ki keşke hemen gelse. Ve ayağınızda dolanmış, hani şu gelse de içim rahatlasa diyorsunuz. Hatta bu evrak şöyle bir şey, boşanma evrağı olabilir, bir şeyi ayırıyor. Hani mirasın ayrılması diye de düşünebiliriz belki ama iki şeyi ayıracak, yani bir şeyleri ayıracak bir şey ama temiz olarak elinize geçecek görselleri var. Şimdi ben bu sıkıntıyı nereden nereden düşürsem diye planlar da yapıyorum bu arada. Dur bakalım düşürebilecek miyim? Şöyle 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 dökeriz ya. İş para konularında. Bakın gördüğünüz gibi biz onları döktük. Ama ilk gördüğüm basamak basamak ilerleyeceğiniz bir süreç var. Sanki böyle bakın tuğlaları koyuyorsunuz bir inşaat işçisi gibi. Tuğlaları koyarak bir şeyi yapılandırmaya çalışıyorsunuz. Bunları yapmaya çalışırken aslında her koyduğunuz tuğla hayatınızda sevmediğiniz, istemediğiniz bir şeyin elinizden gitmesi ve e, hani bir borç diye düşünün ama tabii bunu. Gitmesi ve bir rahatlama. Sonra başka bir tanesi gitmesi ve gene bir rahatlama. Sonra biraz daha var. Bitmiyor. Kafanıza takılan ve elinizde tuttuğunuz anca ondan sonra o da altı ay görsellerinde çıkmış. Şimdi bu alanı iş olarak değerlendirecek olursam bir kişiden para beklentiniz var ama karşınızdaki kişi o parayı yakın zamanda vermez. Neden derseniz sırtına koymuş gitmeye çalışıyor. Yani bir alacakla alakalı ortada bir çekişme yaşayabilirsiniz. Bu çekişmede de elinize vermemeye çalıştığı bir para var arkadaşlar. Öyle kolay kolay verecekmiş gibi de durmuyor açıkçası. Güzel haber, güzel konuşmalar yapsanız da çekişme görselleri falımıza göre öyle yakın sürede biter olarak çıkmıyor. Ama gelen küçük bir paranız var. Burada ayrıyeten ikinci bir para. Sanki böyle eşeleyerek bir yerden bir para çıkartacaksınız. Eski bir alacak olabilir. A harfi çıkmış. Aralık ayında daha çok alırsınız da diyebilirim. Ağustos ayından kalma bir parayı da gene aynı şekilde Aralık ayında alırsınız ama eşeliyorsunuz. Eşelemeniz gerekiyor. Görselleri var. Aile içerisinde sıkıntılı bir kişi, bu rahatsızlık yalnız. E, karın bölgesinde bir rahatsızlık, aslında başka yerlerde de var ama girmeyeyim oralara. Bu bir aile büyüğü görsellerinde. E, demek istemiyorum ama söyleyeyim. on beş gün sonra onunla alakalı bir mevzu için bir koşuşturmanız olacak arkadaşlar. Bir oraya bir buraya bir kişinin desteğiyle de sağlık sorunlarını çözmek için koşturabilirsiniz. Hani anne, baba, teyze, hala gibi biraz da bayan görsellerinde çıkmış ama e, sonuçları sürece bağlı rahat bir şekilde ilerlemese de ilk etapta biraz sıkıntı yaratsa da sonrasında temiz haber ya da temiz evra elinize ulaşacak. Yani bir şeyleri düzelteceksiniz ama bu daha çok rahim ve karın bölgesi görsellerinde çıkıyor. Bitirdik mi bunu arkadaşlar? Gelsin bakalım bu.
Buradan söyleyeceğim bir şey var mı derseniz, buradan söyleyeceğim bir şey var mı? Burada aslında şey diyebilirim. Ee, hani mücadeleye bağlı çözülecek sorunlarınız var diyebilirim. Genelleme yapacak olursam. Bakalım burada neler çıkmış. Burada da gene ilişkiler var ya. İlişkiler ön planda aslında. Askıda kalmış bir kişi var karşınızda. Çoluğu çocuğu arkanıza almışsınız, direniyorsunuz bir şeye. O da size direniyor ama. Bugün direkt ilişkiler, bir süredir böyle eteklerinize eteklerinize dolanmış para borç konuları var. Bakın net bir kişiyi anlatıyormuşum gibi anlatacağım bunu. Diliniz uzun. Söyleyeceğinizden geri kalmıyorsunuz. Susmuyorsunuz yani. Arkaya iki çocuğu almışsınız. Bazı borçları almışsınız. Karşınızdaki kişiye kafa tutuyorsunuz. Karşınızdaki kişi büyük ihtimal çocuklarda olduğu için eşiniz. Aranıza bir mesafe koymuşsunuz, somurtuyorsunuz. Yeri geldiğinde pat diye lafınızı söylüyorsunuz. Kafanızın bir tarafında çekilsen önümden bir çekilsen de ben de yoluma devam etsem <laughs> görselleri var ama karşınızdaki kişi böyle size kalp kalp yapıyor sanki. Hani seni seviyorum, seninle birlikteyim, ben senden mutluyum der gibi. Biraz da havalara bakan birisi. Yani e, nasıl diyeyim? Hayatı sizin kadar önemsemiyor mu diyeyim? Hayatı sizin kadar takmıyor mu diyeyim? Hani borcum var aman öderiz. İşte şunu almak lazım aman alırız <laughs> diyen bir kişiyle evlisiniz gibi bir görsel var. Varsa yoksa aklında aşk. Hani para bir yana aşk, hadi aşk olsun, aşk modunda bir kişiyle birliktesiniz ama e, biraz sıkıntınız var. Yani o sıkıntıları da aslında karşı tarafın anlamamasından dolayı ufak tefek çatışmalarla sürdürmeye çalışıyorsunuz. Bir de bunun kulağına kulağına ailesinden birisi devamlı bir şeyler söylüyor. İyi birisi değil ama yani iyi diyemeyeceğim. E, sanki böyle ondan yaşça büyük, hani anne baba mı diyesim var. Hani böyle e, dengi birisi değil yani. Ama siz ne bu konuyu ne bu kişiyi hayatınızdan çıkartırsınız. Önünüzde önünüzde ittire ittire yolunuza devam ediyorsunuz. Hatta arada sizin de kalp yaptığınız görselleri var. Sizin kalbiniz e, daha temiz, daha böyle olurunu, başlangıçları beklerken karşı tarafın kalbinin çevresinde e, siyahlıklar var. Aslında düşündüğü ile yaptığı şeyler biraz tezat zannedersem bu konuda çekişmelere açık bir fal var. İlerleyen süreçte neler olur derseniz bir atışma, bir tartışma mevzusu olacak ama sonrasında böyle sanki biraz önünüzden çekilecek de hani bereketiniz mi artacak diyeyim, kısmet ama iki ay. Ha bir haber, haberle birlikte bir miras konunuz olabilir burada. Sanki uzaklardan bir haber bekliyorsunuz. Arabayla gidilen uzak bir yer gibi görünüyor. Oradan iki haber alacaksınız. İki noktalamanız var. Hanenize gelen iyi haberler var. İki tane ama iki aydan önce değil arkadaşlar.
İş ve para konularına buradan bir şey söyleyemem. Çünkü direkt kapamış orayı fal. Şöyle şunu da şöyle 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 bir daha yapıp bir bakalım bakalım neler çıkacak. Bunu sevmiyorum işte, şu kenarlar siyah kaldı mı sevmiyorum. Bu biraz şeydir, kapalı fal görselini verir. Nazar var. Ee, onun dışında enerji aşağı akıyor. Yani yukarıdan enerji değil de yani topraklanmanız lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hani bir yeşile toprağa basın mesela yarın. Burada neler var? Burada biraz daha şekillenmesi lazım aslında ama şimdi parasal konularla alakalı e, iş beklentisi içinde olanlar biraz üzgün görsellerde çıkıyorlar ama merak etmeyin, burada bir iş kapısı açılacak. Fakat iş kapısı açıldıktan sonra çok para meselesi var elinizde. Devamlı birileriyle hiç durmadan konuşuyorsunuz. Alma verme, alma verme, muhasebeci gibi yani böyle ya da bir yerin kasasında gibi hani devamlı paranın elinizden geçip gittiği bir alanda görünüyorsunuz çalışma hayatı olarak. E, R, S, F harfleri var bu alanda. Belki şirket ismi ya da çalıştığınız yerdeki yöneticilerin ismi olabilir. Şimdi burada bu iş yeriyle alakalı ileriye dönük olarak bir sıkıntı yaşanabilir. E, burada sanki böyle sorunları bitmeyen bir iş yeri görseli var ama şimdi değil. Hani bu böyle bir e, dört beş hafta sonra bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Onlarla bir mücadele haliniz olabilir görselleri var. Dikkat edilmesi gereken bir yer. Burada aynı şekilde e, haneden bir para çıkacak arkadaşlar ve S harfindeki bir kişiyle yakın zamanda hanenizden bir para elinizden bir yere verilecek görsellerinde çıkıyor. Bir çarşamba günü görselleri de var. Aile ilişkiler direkt kapalı görselleri çıkmış. Oradan bir şey söyleyemeyeceğim. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün tabii ki. İki tane baktım. <laughs> Bu da yani çok da bir şey yokmuş açıkçası. Çok bir şey söyleyemedim. Ama sonuç olarak iki fal vardı. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün, yolunuzu aydınlatsın, keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz tabii ki bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Tekrar Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.